Abonnieren Almanca, Türkçesi abone olmak, zaten kendisinden de anlaşılıyor. Kolay bir kelime. Direkt örneklere geçelim. Diese Zeitschrift würde ich gerne abonnieren. Bu dergiye abone olmak isterdim diyor. Diese Zeitschrift burada dergi demek. Würde isterdim anlamını veriyor burada. Ich gerne zaten burada gördüğünüz gibi burada başa geldiği için ne olmuş? Devrik cümle kurulmuş ve fiille würde'den dolayı sona gitmiş. İkinci örnek, ich habe den Kanal abonniert. Burada gördüğünüz gibi perfect kullanılmış ve düzenli fiil olduğu için sonuna T, N değil T takısı gelmiş. Abonniert. Den Kanal, kanal zaten YouTube kanalı gibi, kanal gibi düşünebilirsiniz. Üçüncü örnekte abonnieren çoğul kullanmış. Jeden Monat her ay eine bir neue Zeitschrift. Her ay yeni bir dergiye abone olurlar. Her ay yeni bir dergiye abone oluyorlar anlamında çevrilmiş. Gördüğünüz gibi kolay bir kelime. Düzenli fiil demiştik. Sonu perfect her zaman T ile biter. Düzenli olduğu için kökü değişmiyor. Perfect'te, pardon, Präsens'te ve Präteritum'da buna dikkat edelim. Almancasor.com'dan diğer kelimelerde görüşmek üzere.